Sayın Genel Başkanım, bizim gönlümüzün adayı sizsiniz.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız. Kendisine başarılar temennisinde bulunuyorum.
Türkiye'nin bütün renklerini aynı sofrada buluşturmak için yola çıktık. Parlamenter sisteme geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil diğer partilerimizin sayın genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı yardımcılarımızı anons etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Aday ben değilim, aday hepimiz.